Süperfresh'ten Pizza King. Hamuru taze, malzemesi bol, lezzeti olay. Şimdi dörtlü Pizza King, üçlü fiyatına.
Akıl neye yarar? İnsanın hayatını kolaylaştırmıyorsa ne işe yarar? Bizce akıl önce insana hizmet etmeli. Hep tam yerinde, tam zamanında orada olmanı sağlamalı. Gerektiğinde ileriye götürecek yolları, gerektiğinde duracağın yerleri göstermeli. Sağlığın önemi akıldan hiç çıkmamalı. Yol göstermeli, aydınlatmalı, güven vermeli. İhtiyacın olduğunda sana tüm yolları açmalı, sonunda mutluluğa ulaştırmalı. Türk Telekom bu ülkenin insanlarını akıllı kent teknolojisiyle tanıştırıyor, bugünden geleceğin kentlerinde yaşama imkanı sunuyor. Türkiye gelişiyor, Türk Telekom geliştiriyor. Türk Telekom.
Motor yağında bir devrim. Shell Helix Ultra. Pure Plus teknolojisiyle doğal gazdan üretildi. Üstün performans, temizlik ve koruma için siz de Shell Helix Ultra'yı tercih edin.
Oktay Usta'dan yepyeni Kabul Günü Tarifleri dergisi. Yarın Posta Gazetesi ile bedava.
Tırnak mantarında en büyük yardımcınız Eksilor, tırnağınıza öyle nüfuz eder ki daha uzarken farkı görebilirsiniz. Eczacınızdan Eksilor isteyin.
Oktay Usta'dan yepyeni Kabul Günü Tarifleri dergisi. Yarın Posta Gazetesi ile bedava.
Sucuklu kuru fasulye benim işim. Nasıl yapılıyordu? Önceden doğranmış küp küp sucukları... Ben önceden sucuk doğramadım ki. Nasıl yapacağız biz şimdi sucuksuz sucuklu kuru fasulyeyi? Aslanım benim. İşte babasının oğlu.
Önceden soyulmuş küp küp doğranmış dünyanın en pratik sucuğu Pınar Küpetto.
İstikbal'in sizin için bir sürprizi var. Hijyene önem verenler. İstikbal mikrofiber yastıkları yedi doksan T L'den başlayan fiyatlarla alın. Bir gün değil, her gün güzel yaşayın.
Her ev güzel İstikbal'le.
L G kırk yedi inç Full H D Smart L E D T V bin dokuz yüz doksan dokuz liraya Vatan'da.
O kadar tazedir ki meyveleri, İki, o kadar doğaldır ki onun lezzeti. Üç, kapağını açmak çocuk işi. Pınar'ın, Pınar'ın meyve suyu Pınar'ın. Tüm meyveler toplandı, toplandı, toplandı. Pınar'la lezzet canlandı, canlandı, canlandı.
Hayatınızda ona yer açın. Yeni bir can, yeni bir heyecan. Love.
Kaç benzinci es geçti? Bir, iki, üç, dört. Ducato kârda hepsini geçti. Ducato kârda hepsini geçti. Çok pişmanım Ducato, seni alaydım. Bu pişmanlar korosuna katılmayaydım.
Türkiye'nin en az yakanı, en çok taşıyanı yeni Ducato'larda Mart ayına özel fırsatı kaçırmayın, Pişmanlar Korosu'na katılmayın.
Evine hoş geldin Gökhan. Şimdi evinin keyfini doya doya çıkarsan çok iyi olmaz mı?
Olmaz mı ya?
Turkcell Süper Online yoksa olmaz.
İstediğin şarkıyı indirip dinlemeye başlasan.
İstediğin albüm ışık hızıyla karşına dizilse.
Şaka yapıyorsun.
Yepyeni Turkcell T V Plus'ında seyredemediklerini tak diye geri alıp seyretsen süper olur.
O zaman arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Hazır gelmişken haydi bağlayalım.
Arayın, size de gelelim. Sizin de eviniz süper olsun.
Turkcell Süper Online şimdi evler süper.
Singapur keşif rotamızda. Dünyayı Geziyorum da dop dolu programlar izlemeye devam edeceksiniz. Dünyanın en güzel, en rahat, yaşam refah düzeyinin en yüksek olduğu ülkelerden biri. Yasaklar diyarı olarak bilinen Singapur gelecek. Sakız çiğnemeyi bırakın, ülkeye sakız sokmak bile yasak. İşte meyvelerin kralı, meyvelerin padişahıyla sizleri tanıştırıyorum. Singapur'un güzelliklerinden gözlerinizi alamayacaksınız. Sakinliği, dinginliği, tatili sonuna kadar hissediyoruz. Yer çekimine meydan okuyacağız. Ve çok daha fazlası bu hafta Dünyayı Geziyorum'da olacak. Dünyayı Geziyorum'u sakın kaçırmayın.
Ve başla. Böyle acıkınca söyleriz sürekli. Pizza.
Ya çok acıktım.
Abi olsa da yesek.
Düşünün bir. Gece gündüz üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat açık bir pizzacı. Hem de sizin evde. Pizza King. Canınız ne zaman isterse pizzanın kralını on dakikada yapıyor. Süper değil mi?
Evet gençler, Pizza King'leriniz. Abi kralsın.
Süper Fresh'ten Pizza King. Hamuru taze, malzemesi bol, lezzeti olay.
Lezzetler süper süper fresh'ten, lezzetler süper.
Yenilenen yumuşacık pofidik hamuruyla Pizza King. Hmm, bir deneseniz.
Dün George diye biri geldi köye.
Hello.
Ee, çantasını bir açtı ki çüş dedim. Çüş.
Yüzüne.
Ha yüzüne.
Öyle dümdük.
Dümdük.
Ne vardı ki çantada?
Vallahi hayatımda böyle alet edevat görmemişim. G P S, laptop. Sonra bir şey daha çıkardı, yüzümüze tutup çiz dedi.
Hii, sakın çizmeseydiniz Osman.
Yok, çizmedik. O da kameraymış zaten.
Bildiğimiz kamera mı?
He, ben de George emmiye döndüm. Ya George emmi, sen bu koca aletlerle boşuna ammallık yapıyorsun. Bunların hepsi burada var. Sizin orada Turkcell yoktu dedim.
Öyle dümdük.
Dümdük.
Yüzüne.
Yok, içimden dedim. Misafirdir sonuçta.
Dünyanın teknolojisine hayret ettiğimiz günler daha dün gibi değil mi? İnsanımız her şeyin en iyisine layık deyip memleketin her köşesine bilgiyi ve teknolojiyi ulaştırabildiysek ne mutlu bize.
Turkcell'le her gün daha iyiye. Birlikte her gün daha iyiye.
Hayatınızda ona yer açın. Yeni bir can, yeni bir heyecan. Love.
Dolby Dijital ses sistemi ve ince L E D tasarımıyla yüz iki ekran uydu alıcılı Beko L E D T V'ler sadece bin doksan dokuz lira. Beko, evinizdeki dünya markası.
İndirim fırsatını yakala. Mondi'den Plus serisi yatak alana tek kişilik baza yüz doksan dokuz, çift kişilik baza üç yüz doksan dokuz lira. Üstelik bonusa özel fırsatlarla.
Evini Mondile, hayatı yenile. Bir, o kadar tazedir ki meyveleri. İki, o kadar doğaldır ki onun lezzeti. Üç, kapağını açmak çocuk işi. Pınar'ın, Pınar'ın meyve suyu Pınar'ın. Tüm meyveler toplandı, toplandı, toplandı. Pınar'la lezzet Canlandı, canlandı, canlandı.
Yeni Casper Nirvana N iki yüz on. Tak klavyesini taktınız dizüstü, tık klavyesini çıkardınız tablet. Süper ince ve hafif. altmış dört gigabayt depolama alanı, dört çekirdek Intel Atom işlemci. Office üç yüz altmış beş ve bir terabayt OneDrive depolama alanı hediye. Tak takın, tık çıkarın. Yeni Casper Nirvana N iki yüz on. Bilgisayarın yeni formu. Casper, senin hayatın, senin teknolojin.
Anneannen özenip yapmışken mantıyı yememenin mantığı olmaz. Yiyeceksen hakkını ver, gerçekten ye. Üstünü aç bir sırma, gerçekten rahatla. Yaşar Usta'nın içli köftesi de içlidir ha. Yalnız kalırsa içlenir, ağlar. Yiyeceksen çifter çifter gerçekten ye. Her yemeğin üstüne de aç bir sırma C limon, gerçekten rahatla.
Sırma gerçekten yaşa.
Intel Core i beş işlemcili H P Notebook bin altı yüz doksan dokuz liraya Vatan'da.
Sucuklu kuru fasulye benim işim. Hiç kimse karışmasın. Ee, nasıl yapılıyordu? Önceden doğranmış küp küp sucukları... Ben önceden sucuk doğramadım ki. Sen doğradın mı aslan parçası? Sen de doğramadın. Nasıl yapacağız biz şimdi sucuksuz sucuklu kuru fasulyeyi? Aslanım benim. İşte babasının oğlu.
Ya aynı sen. Önceden soyulmuş küp küp doğranmış dünyanın en pratik sucuğu Pınar Küpetto.
Motor yağında bir devrim. Shell Helix Ultra. Pure Plus teknolojisiyle doğal gazdan üretildi. Üstün performans, temizlik ve koruma için siz de Shell Helix Ultra'yı tercih edin.
Evine hoş geldin Gökhan. Şimdi evinin keyfini doya doya çıkarsan çok iyi olmaz mı?
Olmaz mı ya?
Turkcell Süper Online yoksa olmaz.
İstediğin şarkıyı indirip dinlemeye başlasan.
İstediğin albüm ışık hızıyla karşına dizilse.
Şaka yapıyorsun.
Yepyeni Turkcell T V Plus'ında seyredemediklerini tak diye geri alıp seyretsen süper olur.
O zaman arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Hazır gelmişken
haydi bağlayalım. Arayın size de gelelim. Sizin de eviniz süper olsun.
Turkcell Süper Online şimdi evler süper.
Peygamber o müminler için kendi canlarından daha değerlidir. Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz için çok üstün bir ahlakın sahibisin diyor. Eğer benim yanımda durduğunuz halinizi gündelik işlerinizin başındayken de koruyabilseydiniz, gökten melekler iner, Sizinle açıktan musafaha ederdi. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed derseniz Peygamberimize bir salavat getirmiş oluruz. Vallahi ben yeryüzünde Hazreti Muhammed'in arkadaşlarının Hazreti Muhammed'i sevdiği kadar bir insanın sevildiğini görmedim dedi.
Ömer Döngeloğlu'yla Önden Gidenler yarın Kanal yedi'de.